Arkadaşlar bugün Beamng Drive oynuyoruz ve Beamng Drive'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan Beamng Drive'deyim arkadaşlar. Ne yapacağımızı söyleyeyim. Hemen gördüğünüz parkurlarımız var. Burada ilk su parkurumuz, çukur parkurumuz, değişik şeyler var abi. Bura arabaya sokacağız abi. Buralardan aşağı inmeye çalışacağız. Gene sizlerden istediğim bir şey var arkadaşlar. Dostum ne isteyen bize araba yazın. Evet, istediğiniz arabaları yorum bölümüne yazın. Bu arada benim karakter böyle olmuş. Bunu ben dummy'ye falan çevirebiliyorum. Daha sonrasında dummy'ye de çeviririz arkadaşlar. Bu arabanın içerisinde kaza testi yapabiliriz. İstediğiniz ve sevdiğiniz arabaları yorum bölümünde yazmayı unutmayın. Sıra sıra arabalarla oynayarak başlıyorum. İlk başta Audi A6 ile başlayacağım. Hayır, Fiat Egea. Bir dakika, Fiat Egea buradaymış aga. Fiat Egea'yı spamla. Egea Urban paket mi? Evet. Gönder gelsin diyorum. Siz de burada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer daha fazla Beamng isterseniz kanalda güzel bir like atın arkadaşlar. Ben de daha fazla Beamng çekebilirim sizin için. Gördüğünüz üzere işte böyle bir arabadayız. Çalıştırak arabayı. Dostum Fiat Egea. Oha. Oğlum Egea ne güzel ses çıkarıyor. Arkadaşlar Egea çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi ilk başta Egea'yı suya sokacağız. Şöyle bir çevirelim. Kamerayı nereden yapıyorduk? 3'ten mi yapıyorduk? Bakayım, hadi 4'ten yapıyormuşum. Ege geliyor. İlk arabamız. Hadi hayırlı olsun Beamng. Oğlum Ege. Allah! Dostum Ege para parçaladı. Of, havadayken bir gaz attı. Ege su parkurunu maalesef. Aa. Hayır. Oho oho oho, araba öldü aga. Oy! Ege patates oldu arkadaşlar. Ege patates oldu. Tamam, araba öldü. Araba öldü. İkinci parkura götürüyorum. Dostum burada arabayı pertledik. Arabayı pertledik. Radyoyu aç abi. Radyoyu aç. Ver şarkıyı abi. Ver şarkıyı abi. Hangi şarkı canım? <laughs> Güzel bir şarkı çalsın bari. <laughs> Neyse, telife girer diye şarkı açamıyorum. Çukur parkuru Ege ile deniyoruz. Bugün değişik arabalar sürmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Bakın bu çukur parkuru çok iyi arkadaşlar. Ege bakalım buraya geçebilecek mi? Ege hızı şu anda mil gösteriyor. Ben bunu kilometre yaparım. 200'de falan gidiyor büyük ihtimalle. Dostum hadi kilometre yap. Dur onu ben kilometre yapacağım. Ege çok iyi gidiyor. Oha. Of of, far gitmiş. Arabanın farı gitmiş. Arkadaşlar burada çok fena uçabilir. Çok fena uçabilir. Bakalım bir şey olacak mı? Tam bir şey olmadı. İyi gidiyor, iyi gidiyor. Sakin, sakin. Oha. Kuma düşeceğiz ha. Oo. Araba çok iyi gidiyor. Ege'nin motor patlamazsa ne oluyor? Dostum araba öldü. Araba bütün motor gücüyle şu an coştu ve Ege'ye tarihindeki en hızlı şeyine şey yaptık yani. Ege fren. Fren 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 oğlum. Oo. <laughs> Evet, sıradaki arabamız RS6 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Audi RS6 severler. Bu arada çok güzel bir araba. Oo. Oo.
Oo. Sesi bayağı iyi. RS6'yı da şuraya sokalım. Buradan aşağı indirelim. Hadi bakalım RS6 ne yapacak çok merak ediyorum burada.
Dostum arabanın sese bak.
Oo. Burada çukur var bu arada. Oo, ilk çukuru geçti. İlk çukuru geçti. Ares, Ares. Hayır Ares, hayır, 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 hayır. Aa! RS6 çukur parkurunda maalesef ki arkadaşlar. Maalesef ki başarısız oldu. Evet. RS6 maalesef çukur parkurunu geçemedi. Oraya geçebilmek için BMW 5 serisine geçiyoruz. Evet, BMW geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok iyi görünüyor. Arabamız bu. F10 kasa. F10 kasa. Bakın içi böyle. Ses nasıl? Ses çok iyi.
Dostum yapabilir mi?
Bakalım BMW yapabilecek mi? Tam buraya gelirim. Bu arada şuraya da bir checkpoint atalım. Direkt arabaları buradan spamlayalım arkadaşlar. CTRL R diyoruz. Evet, checkpoint'imizi attık. Gazla. Hadi bakalım. BMW F10 kasa. Hadi. Orada bir çivili bir yer var. Bak orayı iyi geçmesi lazım. Hop. Geçti. Geçti. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Geliyor. Oo. Allah burada patladı. Burada patladı. <laughs> Hayır. Oo, arabanın arkası gitti. Arabanın arkası gitti. Abi.
Dostum buraya hiçbir araba yapamaz ya.
Yolda tümsekler vardı. Oraya sokamadık bile arkadaşlar. Ve maalesef. Maalesef. Abi nasıl bir yer orası ya? Oraya geçebilecek bir araba istiyorum. Oraya geçebilecek belki BMW'nin M3'ü M4'ü yapabilir. M4'ü alalım bakalım. Bir de M4'ü deneyelim arkadaşlar. Evet, M4 geldi yalnız. M4'e bak aga. Abi M4 fena geldi arkadaşlar. Egzoz'a bak.
Dostum bu araba yapacak dostum.
M4 yapacak mı diyorsun? Of, yol tutuşu çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Konu abi bu araba direkt gitti. Araba motor gitti. Araba motor gitti. Araba motor gitti. Aha. Motor çalışıyor. Motor çalışıyor. Hayır. Aa! Maalesef ki M4 de yapamadı. Arkadaşlar orası nasıl bir yerse hiçbir araba gidemiyor oraya gerçekten. Araba vs derin çukurlar. Bugatti Chiron.
Dostum yapsa yapsa bu yapar.
Aga araba çok güzel görünüyor. İçine bakın arkadaşlar. İçi mükemmel. Direksiyon falan bak. Vites burada, dörtlü burada. Koltuklar falan. Abi arabanın her yerinde bir detay var ya. Şuradan yukarı doğru gelen led lambaya bakın. Araba tamamen şaheser. Hadi. Oha, Bugatti çok iyi kalktı. Fren fren fren. Kontrollü götürelim bir de bakalım. Kontrollü götürelim.
Dostum kontrollü indir.
Hayır.
10 milyon dolarlık araba gitti. Bir daha deneyeceğim Bugatti ile, bekle. Orada biraz daha iyi gaz vermem lazım. Bekle. Tamamen gaz da verebilirim. Hadi o çukuru geçersin Bugatti. Oy! Geçti. Geçti arkadaşlar. Geç oğlum. Geçti. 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 Oha oha oha. Bugatti yapıyor. Bugatti yapıyor. Bugatti yapıyor. Hayır. Ya hayır ya. Oha oha. Aa, araba yanıyor. Araba yanıyor. Araba yanıyor. Araba gitti. O hala gidebiliyorum. Hala gidebiliyorum. Mükemmelsin Bugatti. Oo.
Dostum araba ortadan ikiye ayrıldı.
O araba ikiye ayrıldı. Üf. Arabanın arkası orada kaldı. Önü orada kaldı aga. Abi sen nasıl bir parkur yaptın kanka? Sen nasıl bir parkur yaptın kanka? Evet, Doblo'muz geldi arkadaşlar ve bakalım Fiat Doblo. Şöyle oha. Doblo gazlıyor. 50-60 kilometre. Hadi Doblo yaparsa Doblo yapar. Yaparsa Doblo yapar arkadaşlar. Gidiyor. Çok iyi zıpladı. Oha kondu. Vallahi kondu. Oğlum yamulma Doblo. Doblo yamuldu. Nane yedik. Abo! Abo! Evet, dediğim gibi burayı geçmek çok zor arkadaşlar. Burayı belki geçebilen bir araba bulursak şey yaparız. Son kez de bir pick-up'la deneyeceğim. Yani şununla Ford F-150'nin süspansiyonları çok iyi olduğu için süspansiyondan kurtarabilir diye düşünüyorum. Tamam. Bence bu araba süspansiyondan kurtarır. Şu arabaya bakın bir kere arkadaşlar. Yani geçebilecek tek araba bu olabilir.
Dostum bence de.
Haydi ya, haydi oğlum. Bu arada arabanın içi çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar sakin ve kontrolü yapalım. Sol tarafa doğru götürelim önce. Zıpla. Kondu. O bakın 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 dediğim gibi tam tahmin ettiğim gibi bu araba gidebilir. Bu araba gidebilir. Bu araba gidebilir. Toparla toparla tamam. Sakin sakin düzel düzel. Oğlum yamulma ya. Topla topla çok iyi. Çok iyi, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Buraya kadar çok iyi geldi. Arabayı kontrolünü kaybetti araba. Hayır öyle gitme. Obo. Ah. Yapma ya. Got the bullet full black. Full black gelsin.
Dostum o nasıl araba?
Fena arabalarım var. Bakın arkadaşlar. Artık bunu yan tarafa götürüyoruz. Yorum bölümüne istediğiniz arabaları yazın arkadaşlar. Her araba var BeamNG'de. Dediğim gibi Chery var. Chery Tiggo'lar var. Tesla var. Tesla da yaparız. Belki bir gün elektrikli günü yapabiliriz. Şimdi yan taraftayız. Arabaya bak. Ah, burada derin çukurlar var farklı. Arabanın tekeri döndü. Bu nasıl bir yer ya? Abi burası daha zormuş. Ciddi söylüyorum, orası daha zor. Oraya bir checkpoint atmam lazım. Abi bu araba bir acayip. Bir şey söyleyeceğim. Bu araba arka aksları dönüyor sanki. CTRL R diyoruz. Bir checkpoint attım, gaz diyorum.
Arabanın içi çok güzel. Gene çukura gittik. Maalesef bu parkur daha zormuş. Çok güzel oldu. Tekerleri gitti. 10 numara 5 yıldız. Ve gitti. Buraya hangi arabayla geçeriz? Gene geldik. Bugatti Veyron deneyelim arkadaşlar. Spider modeli. Üstü açık olsun.
Dostum burada dikkatli kullan.
Tamam, burada dikkatli sürüyoruz. Arabaların kralı Hası. Of, sese bak be. Bu nasıl ses be? Woo! Oh! Hayır! Oh, düz düştük. Abo. Arkadaşlar Bugatti'nin modunda bir hata var galiba. Arkada bir şey geliyor. Kapısı çıktı şu an. Kapı kendi kafasına göre gidiyor. Ve çukurun içine düştü. Yalnız var ya, ağır bir fena kasa ha. Araba gaz verince araba sallanıyor. İyi, şöyle güzel bir tasarımı var. Aa, yol tutuşu iyi mi? Yol tutuşu güzel. Aralardan kaçırabilirim. Evet. Aynen. Aa, aralardan kaçırabilirim. Honda. Hayat Honda. Şuradan geç. Çukura girme sakın. Aslansın be. Yürü be Honda. Honda sen de hayat. Honda sen ne yaptın Honda? Niye yoldan çıkıyorsun ya?
Dostum acil durum, kaza, trafik kazası.
Araba gitti abi. <laughs> Honda çok iyi bir performans göstermedim arkadaşlar. GMC Sierra var. Sierra var. Yapabilir miyim? Sierra. Arkadaşlar offroad'da çok iyi bir araba. Pickup yani performans falan iyi. Bakın böyle çok güzel bir araba. Oo, lastik hemen. Aga araba. Aga ne kadar güçlü bir araba bu. Hayır. Daha dakika bir gol bir çukura gittik aga. Dakika bir gol bir çukura gittik. Bekle. Şöyle bu arada yanında birkaç tane daha parkur kaldı. Artık son parkurlara gidiyoruz. Gazla gazla. Artık burada tam gaz gidiyorum aga. Aha geçti arkadaşlar. Abi. Kontrolden çıktı. Kontrolden çıktı. Kontrolden çıktı. Evet şimdi Jeep Grand Cherokee'la birlikteyiz arkadaşlar. Oo. Buradan gittik. Buradan gittik. Buradan gittik. Buradan gittik. Sıra burada. Sıra burada. Sıra burada. Ah. CTRL diyelim. Checkpoint attım.
Dostum burada ne var?
Hadi bakalım. Burada ne olduğunu görelim. Oo, burası zor.
Tamam, bu araba yapar. Bu araba yapar. Oo, burası çok güzelmiş. Hadi be. Arkadaşlar öldük galiba. Kesin öldük. Gitti patates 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 patates. 50 tane takla ta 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 gidiyor. <laughs> O bir araba gitti. Ve o bir ne güzel takla atıyor ya. Çok iyi takla atıyor. Şimdi arkadaşlar burayı bitirebilecek bir araba vardı elimizde, biliyor musunuz mu? Pickup vardı ya bir tane. Ford'un şu F-150'si yapmaz mı ya?
Dostum bence bu araba kesin yapar.
Ford F-150 burayı tamamlar gibi geliyor. Hadi Ford. Kamera değişti. Abi Ford burayı yapar gibi. Bakın süspansiyon çok iyi zaten. Sadece çok hızlı gidiyoruz. Tamam geçtik aga ilkini. Oo! Bir şey kırıldı abi. Bir şey kırıldı arabanın altından. Devam ediyor hala. Oradan uçma. Oradan uçma. Oradan uçma. Oradan uçma. Geç buradan Ford. Topla Ford. Topla. Güzel, harika. Abo bu ne? Tamam geçtik. Hayır ya. Ya abi ya. Adam mutlak çok zor yapmış buraları ya. Buraya kadar en iyi bu geldi ama. O araba gitti aga. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oyun ya. Oyun çok güzel ama gerçekten oralara vardırması mesela çok zor arkadaşlar. Belki Range Rover yapabilir. Hem de Range Rover şeye seçelim. Full Black Range Rover gelsin. Full Black yapıyorum bak. Çünkü Range Rover'ın süspansiyonları falan var. Belki süspansiyonlardan kurtarabilir. Geldi. Hadi bak, süspansiyondan kurtarabilir. Şöyle bir göstereyim. Aga araba fena. Arkadaşlar arabaya bakın. Oha içine bak.
Dostum bu ne güzelmiş.
Bu araba çok iyi. Yeni kasa Range Rover. Yapar ya. Geçti arkadaşlar. Azıcık hızla kesiyorum kontrollü olsun diye. Oo, süspansiyon patladı ha. Arabanın süspansiyonları patladı. Bir şey oldu arabaya. Hava yastıkları açıldı. Range Rover. Oğlum. Teker sıkıştı. Bagaj açıldı. Bagaj açıldı. Ne oluyor aga? Aga ne oluyor? Her şey oluyor şu an. Bunun olacağını biliyordum aga. Bunun olacağını biliyordum. Ve Range Rover'da patates oldu arkadaşlar. Arabanın içine bak. Oo, bir direksiyon çıktı.
Araba şu an kafasına göre gidiyor. Araba pert. Wow. Arkadaşlar elimizde bir tane Cybertruck var. Yani elektrikli bir Tesla'mız var. Belki Cybertruck da yapabilir. Nereden biliyoruz Cybertruck'ın yapamayacağını diyorum ve Cybertruck'ı çıkartıyorum. Umarım modunda bir hata yoktur. Tamam, modda bir hata yok, geldi. Elektrikli olduğu için bunda hiç ses yok. Bunun içi de yok galiba. Oha, sakin. Bu 4 kameraya geçmiyor.
Dostum Elon Musk yaptı diyorsun.
Elon Musk bu işi yapmış olabilir mi? Uf, çok hızlı gittik bununla. Fren. Oha. Aga bu patates olacak. Oha, topladı. Oha, topladı. Tesla topladı. Tesla topladı. Hayır, gene yamuldu. Abi. Oğlum nasıl sağlam bir arabaymış bu. Arkadaşlar bu araba hiçbir şey olmuyor. Elon Musk yapmış ya. Ha, harbiden gidiyoruz abi. Arkası yamuldu biraz ama. Oha.
Dostum araba başarılı oldu.
Abi Cybertruck. Eğer kuma varırsa kazanacak arkadaşlar. Gerçekten başardık. Oo! Oh! Arka tekerlek yerinden çıktı. Arkadaşlar fren kaliperi görünüyor. Buraya kadar geldi. Allah, hala gidiyor. Aga araba kuma da geldi. Bakın gidiyor araba, bak izle. Evet, artık araba yolculuğuna bu şekilde devam <laughs> ediyor. Bu nasıl olabilir arkadaşlar? Bu nasıl olabilir? Yanımızda son parkurumuz var ve son parkura ve geldi. Abi çok güzel. Of, sarı renk oldu bile.
Dostum bu ne ya?
Şaheser ya. Arkadaşlar ses muhteşem. Şuradan aşağı ineceğiz galiba. Şimdi buraya CTRL R diyorum arkadaşlar. Bir checkpoint daha attım. Uf, çok iyi. Bakalım kaç gidecek top speed. 200. 240, 250, 260, 270. Oo, 310. İçeriden böyle görünüyor.
Dostum 400 yapacak gibi.
Arkadaşlar felaket gidiyor. 400'e çıkacak. Kameraya bakın şimdi. Geçişe bak. <laughs> Woo! 407. Oo.
Arabanın egzosu çıktı. Arabanın egzosu çıktı arkadaşlar. Vay be, vay be kardeşim, sen nasıl bir arabasın be. Şimdi de bir araba daha seçmek istiyorum arkadaşlar. Aşağıya doğru hatta tır yapalım mı arkadaşlar? Bir bölümde de tırlar eklemeyi düşünüyorum. Böyle tırlarla değişik bir bölüm yapalım diye. Aşağıya tırla kayalım bakalım nasıl oluyormuş. Arkaya dorse falan gelme muhabbeti nasıl oluyor onu bilmiyorum. BeamNG'de biraz kurcalayacağım. Arkaya dorse de eklemeye çalışırım. Oha, tır geldi arkadaşlar. Hem de Volvo. Abi direksiyonun <laughs> dönüşüne bak. <laughs> Modda hatalar var.
Dostum renge bak.
Rengi turuncumsu bir şey. Kesin öldük abi. Kornaya bak. Oha arkadaşlar ne kadar hızlı gidiyor. 180. 200. Motor patlayacak. Aha, motor patlayacak. Ciddi söylüyorum, motorda uyarı var. Motor gitti galiba. Aa evet, motor kırmızı oldu şu anda. Kafasına göre gidiyor artık o.
Dostum bu ölecek kesin.
Birazdan tır patates olacak. Yalnız muhteşem gitmiyor mu? Şöyle bir çarpışı görelim bakalım nasıl çarpıyormuş. Volvo'ya bakalım. Allah Allah oho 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 abi. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Tıra bakın. Tır ne hale geldi? Atladım arabadan, tırdan. Uuu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. BeamNG'de daha fazla farklı haritalarda araba sürmemi istiyorsunuz. Bu arada tırın tekerlekleri oradan gidiyor. Her yerde şey var. Daha fazla bu haritada oynamamı istiyorsanız farklı haritalar ve BeamNG, video güzel bir like'ınızı atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Umarım seversiniz bu seride. Roblox çekiyoruz. Roblox'un yanında artık bir tane de farklı oyun oynamaya kararı aldım arkadaşlar. Hem daha eğlenceli hem de farklı oyunlarda oynamış oluruz diye. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.